Evet arkadaşlar, Galatasaray Çaykur Rize maçıyla beraberiz. Bu arada tüm annelerin ve kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İnşallah umarım güzel bir maç olur. Puanımızı da 5'e çıkartırız yenersek. Biraz zor maç ama içimden bir his, yani yeneceğiz diye içimden bir his var. Hatta skorda 2-0 söyleyebilirim. Evet Mert, sen ne diyorsun?
Vallahi ben ya Galatasaray'ın kendi evinde oynuyor. Normalde Rize'de oynasa yani berabere kalmaya da Rize'nin yenme ihtimali var derdim ama şimdi kendi evinde oynuyor. Rize de iyi takım aslında. Yani gönlüm beraberlikten yana ama Galatasaray bana 1-0 yener gibi geliyor ya.
Evet arkadaşlar, maçımıza odaklanıyoruz. Yapıştıracağız biraz sonra. Arkadaşlar tepkilerimizi beğeniyorsanız, size de samimi geliyorsa lütfen beğeni tuşunu tıklamayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var.
Aynen arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayalım. Destekleriniz için teşekkürler.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oo, faule bak. Adam faul vermiyor adam. Ne biçim faul yapıyor adam, vermiyor. Dünkü maçı mı seyretti yoksa bu adam? Niye vermedin lan faulü? Hayret bir şey la. Adamı yerden yere mi vuracak? Kafasını alsın alsın vursun vursun vursun. Öyle mi faul verecek? Nasıl verecek? Anlamadım ki ben. Hadi oğlum lan. Hadi Mertens. Aslanım benim. He. Oo! Ana! <laughs> Adam yaktı ortalığı. <laughs> Adam ne çaktı lan öyle? Füze mi gönderdin mübarek be? <laughs> Helal olsun be. Aslanın Köhn. Vallahi bu oğlanı gözüm ilk geldiğinde tuttuydu ya. Abi bu böyle şutlar çok iyiydi ya. Vallahi iyiydi. Harikasın oğlum be. İşte bu. Huu. Vallahi var ya, yemin ediyorum bu bebeğin şutları güzel olduğunu biliyordum. Oh be. Evet aynı erken gelen gol 10 numara oldu. Vallahi tam köşeye gitmiş lan. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Süpersin be yavrum. Harikasın oğlum. İşte bu. Bu oğlan bizde abi. Bu oğlan var ya, ya böyle güzel düzgün oynasın sat 30 liraya abi.
Abi var ya işte ya bulmak da zor la. Ya Sacha Boey'de de mesela böyle aynı bu tür şeyler var. Hoşuma giderdi biliyor musun? Onun da fiziği güzeldi ya. Aha, anam dışarıda! Anam nerede tuttu topu? Topu nerede tuttu? Çizginin öbür tarafında tuttu lan topu.
Dışarıda tuttu gibi geldi bana da.
Lan çok...
Açıdan tam belli olmaz ki baba ya. Biraz ben yakın, ben de dışarıda gibi gördüm tuttuğu topu.
E abi baksınlar. Oo, adamlar hepsini tıraşlıyorlar ya. Önüne gelenin ayağına basıyorlar ya.
Hmm.
Önüne geleni sakatlıyorlar ya. Vallahi ya. Aynısını Kaan Ayhan'dakinin aynısını yapmış bak. Bir de tutmuş, bir de numara yapıyor ya.
Bir dakika dur baba, bir dakika. Bir dakika. Bu içeride.
E tamam dışarı çıkmış. O topu bak al dışarıda tutmuş.
Baba bilmiyorum ya, içeride gibi.
Bak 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 içeride tutuyor dışarı çıkıyor.
Bu içeride.
Bak şimdi hop alıyor içeri çıkıyor.
Baba içeride gibi ya. Bilmiyorum yani ben çok çizginin içinde gibi top sanki yani. Açıdan tam belli olmuyor ki ama ben içeride gibi gördüm. Neden? Ama burada Torreira'nın ayağına girmiş. Ben şey çünkü baba top havada ya. Havadayken çizginin üstünde tutuyor gibi gördüm ben. Belli bir pozisyon değil yani.
Ana şeye vermiş, Çaykur Rize'ye vermiş faulü. Lan Torreira'nın ayağına bastı lan. Vallahi yok ayağına. Bir de yayıncı kuruluş da gösteriyor ha. Ayağına bastığını gösteriyor. Bunu var görmüyor mu? Lan yemin ediyorum böyle bir şey yok. Allah belamı versin böyle bir şey yok. Yayıncı kuruluş gösteriyor. Adamın ayağına bastığını gösteriyor. Adamın varı görmüyor lan. Lan böyle ayıp bir şey yok ya. Ananı avradını şunu yaptıklarına bak la. Lan yemin ediyorum ayıp bir şey ya. Terbiyesizlik la. Şuna bak. Kalk. Kavat. Siktir. Ha. Sözde uyarısı varmış. Göster sarı kart, kırmızı kart hepsini göster. İtolit.
Icardi niye sarı yedi?
Sıçtımın şerefsizi. Lan böyle bir şey yok ya yemin ediyorum. Lan yayıncı kuruluş gösteriyor. Adamın ayağına bastığını gösteriyor. Var görmüyor lan. Ya git ya. Bu hakem var ya. Şerefsizim artık nereden ne aldı bilmiyorum ya. Vara gidiyormuş. Kalk lan varına sıçayım. Ben böyle varına da şeyine de başlarım ya. Şuna bak adamın ayağını tıraşlıyor. Adama veriyor faulü ya.
Ali Kulov indirdi kafayla ceza alanı içinde. İsabetli değil.
Ha böyle bir şey olabilir mi ya? Ya yayıncı kuruluş ayağına bastığını gösteriyor da var nasıl görmüyor?
Akintola yerde.
Vallahi bak mesela şey yapıyorsunuz sonra bak bana kızıyorsun baba. Okan Buruk Türk hakemlerinden memnunuz diyor açıklama. Böyle bir şey dersen böyle olur işte. Memnun değilsin abi. Geçeceksin o işi. Türk hakemlerinden memnunum diye açıklama yaparsan böyle kararlar verirler. Yani saçma sapan kararlar verir.
Kasper Oyer.
Türk hakem, Avrupa'daki hakemleri görünce Türk hakemleri çok iyiymiş falan. Gerek yok böyle şeylere. Ne Türk hakemi? Direkt söyleyeceğim Avrupa'dan hakem istiyoruz diye. Milyon eurolar harcanıyor takımlara. Şimdi maç sonuna gelip Türk hakem maçı doğradı der.
Top Biçim'e doğru.
Ya hakem var, hakem var. İyisini yöneten var.
Ya valla baba bir tane iyi Türk hakem göster ya Allah için ya.
Şu hakem diye koymuşlar lan şunu.
Hangi biri iyi sen de.
Ya bak hangisini, hepsini de, o zaman hepsini kaldıralım atalım çöpe ya.
Bir tanesi mi iyi? Hepsi çok kötü. Onu diyoruz biz de. Biz de onu istiyoruz işte. Gerek yok. Bırak ikinci ligde yönetsinler.
E ne yapalım, kim yönetecek bunu?
Yabancı hakem getireceksin işte. 6 tane 7 tane yabancı hakem bulacaksın.
İşini. Hadi aha gidiyor. Hadi oğlum. La hadi la. Aha. Zaha aferin lan. Allah belanı. Vur! Ve gol!
Torreira gol attı lan.
Torreira gol attı. <laughs> Torreira attı vallahi. Oh be!
Adam hayatında ilk defa gol attı.
<laughs> Oh be! İlk defa attı golü vallahi ya. <laughs> Oh be!
Golden önce faul var diye bağırıyorlar.
Oh oh! İşte bu ya! La atın artık ya. Torreira gol attı diye Muslera da geldi vallahi kutlamaya.
Baba ayağına vurmuş mu?
La ne ayağına vurması? Allah'ını seviyorsan ayağına ayağına vurma yok ya. Topa vurmuş bak. Adam topu almış ayağından.
İlk yarı 2-1 biterse sıkıntı da. Bitmez ya.
Ya ikisi ya nerede? Sıkıntı olsun. Çakarız bir tane daha şimdi. Çakarız bir tane daha şimdi. Aferin oğlum.
Oo!
Allah Allah avradı. Tüh be.
Abo! Ben sana ne dedim? Şş, az önce sana ne dedim?
Ne dedin lan? Ne dedin? Ne söyle?
2-1 biterse sıkıntı demedim mi?
Ne yapalım amına koyayım? Biterse 3-1 biter. Bir tane daha atarız şimdi.
Ben sana ne dedim?
Ha ne olacak?
Ben sana dedim ama attığı gole bak adamın.
2-1 bitince ne olacak?
Adamın attığı gole bak.
Ne yapalım ya?
Adam füze gönderdi füze. Şunu Livakovic atsa yese var ya kaleye geleni yiyor diye bağırırsınız.
Ya tamam bir sus ya.
Adamın çaktığı gole bak. Şunu Livakovic yese bir ton laf yaparsınız. Kalecinin de hatası. Top dibinde.
Ha da şunu da sırtına vurmuş. Sırtına çarpmış.
Top dibinde. Mükemmel gol.
Hadi oğlum lan. Mertens çak oğlum oradan. Oo! <laughs> Çakarız şimdi dedim lan, çakarız. Lan abi bugün Galatasaray çakıyor lan. <laughs> Ne oldu? Şşş! Lan ne oldu? Şşş! No, ben demedim sana 3-1 olur diye. Ya var ya yemin ediyorum bugün çakıyoruz ya. <laughs> Var ya yemin ediyorum jeneriklik goller atıyoruz. Jeneriklik var ya golleri çakıyor baba. Ya adamım benim. Şunlara bir bak la. Abi yemin Demirbay neler yapıyor lan bugün. Bak bak bak. Hop! Abi imkanı yok tutamazmış be. Tam çatala çakmış adam. Oo güzel. Skor 3-1. 3-1. Aynen bu. Abi ilk yarı var ya takımlar coştu. Tamam yemin ediyorum biz var ya kafaya taktık. Kupayı alacağız Allah'ın izniyle. Şampiyon biziz baba. Biz kafaya taktık abi.
Oğlum maç var ya süper gidiyor lan. Vallahi bak. Maç 10 numara gidiyor ha. <laughs> Yok kalede o kalede. Geliyor bak bak bak. Bak. Çakma dur. Ana! <laughs> Ona! Lan bir de golle süsle lan ne var lan? Lan bir de golle süsle lan. Adamlar neler yaptı lan? <laughs> Vallahi güzel oynuyor lan. Geliyor geliyor. Güzel. Çak oğlum bir tane daha. Vallahi çakıyor lan. <laughs> Çevir çevir. Lan var ya bugün uzaklardan çakıyoruz lan. <laughs> Lan yemin ediyorum.
Kaleci çok kötü ya.
Bugün var ya jenerikli goller atıyoruz lan. Lan yemin ediyorum ya böyle bir şey yok ya.
Kaleci abi.
Vuruyor vur. Vurduğun giriyor abi lan. Lan ne gol lan.
Kaleci çok kötü ya.
Kerem Demirbay coştu. Allah belanı versin coştu.
Kaleci ne yapıyor ya?
Adam iyi açıldı lan.
Bu gol yenmez abi. Çok basit bir şuttu ya. Gerçekten diğerini ya da
Vallahi var ya isteyin inanmayın. Leverkusen de var ya, Leverkusen de böyle oynamadı ha. İyi ki Kerem dokunmamış ha. Dokunsaymış offside'miş.
ya benim anlamadım, bu gol yenir mi ya? Bir de yakın taraftasın. Abi kaleci çok kötü ya.
Abi ben ne dedim? Bugün vallahi atarız dedim. Çakarız dedim ya.
Kaleci çok kötü ya. Çok çok kötü kaleci.
Oh be lan. İlk yarı var ya yemin ediyor sanki maç sonu gibi oynuyoruz. <laughs> Oh be. Abi olacağız şampiyon biziz. Biziz. Yaz kenara. Abi bugün Çaykur Rize'de tırnağın önünde gideni. Bugün oynatmıyoruz Çaykur Rize'yi. Bastırıyoruz vallahi bak bugün Çaykur Rize'ye bastırıyoruz yemin ediyorum. Köhn var ya adamsın lan. Ne mücadele veriyor lan. Maşallah var ya. Arkadaşlar spikerin de dediği gibi 5 gol seyrettik. Allah sizi inansın 4 gol var. 3'ü tane jeneriklik Galatasaray'dan, bir jeneriklik gol de Çaykur Rize'den. Yani hakkını yememem lazım. Gerçekten güzel gol attı Çaykur Rize'den. Ama sesim gitti bu arada. <laughs> Süper bir maç oluyor. Torreira da ilk golünü attı. Galatasaray ilk yarıyı 4-1 kapattık. Bakalım ikinci yarı neler olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere ikinci yarı. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. İnşallah güzel bir ilk yarıdaki gibi güzel bir karşılaşma bekleriz. Arkadaşlar tepkilerimizi beğeniyorsanız rica ediyorum beğeni ve abonelerinizi abone olmayı unutmayın. Emeklerimizi boşa çıkartmayın hadi gençler, abiler, amcalar, yengeler. Anam geliyor. Ondan sonra
Ama asıl para Şampiyonlar Ligi'nde. Aa gol geldi ya.
ya geldi mi?
Ama bu salağın da bakalım atacağı var mı da.
Güzel yer. Güzel yer.
Güzel yer de.
Allah Allah.
<laughs> La abi ben var ya ne desem var ya.
Balığa bak la.
Ya böyle bir şey yok ya. La benim nasıl bir ağzım var ya.
Balığına geldi la. Tüh lan.
Benim nasıl bir ağzım var ya.
Şimdi atarız bir tane daha ya.
Duydun mu? Yok yok.
Bir tane daha atarız.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu artık tesadüf mü?
Tüh be. Bilmiyorum ki.
Offside dedi.
Offside yok ya.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Tüh lan.
Nasıl bir ağzım var benim harbiden bir söylesene. Hani gol geldi dedikten sonra gol atması.
Şom ağzım var. Başka bir şey yok. Ama bir dakika dur ya. Şom ağzına başlarım ben sana ya.
Sizin barajdan falan sekmiş.
Ha, barajdan sekmiş ya.
Bak var ya şu maç şöyle 3-2 falan olaydı ya da 2-2 olaydı çok can sıkarmış. Şöyle goller. Abi arkadaşlar görüyorsunuz yani çok garip bir ağzım vardır.
Sıçayım böyle şey. Neyi inceliyorlar ya? Gol oğlum ya. Boş ver ya.
Adamdan sekiyor top. Lan yemeyin salak mısınız oğlum?
Geliyor geliyor. Bir tane atacağız şimdi. Aha penaltı! Penaltı! Geliyor, atacağız bir tane daha dedim. Penaltı. <laughs> Lan ne ağız var be bende be. <laughs> Penaltı. Geliyor dedim. Atacağız. Bir tane daha atacağız.
Evet. Icardi yeniden penaltıdan gol atacak.
Abi kim atarsa Icardi, Ticardi, Picardi.
Adam sadece penaltıdan atıyor lan.
Olsun. Hadi oğlum. Kaçarsa da kaçsın. Canın sağ olsun Kerem. Hiç önemi yok. İyi çaktın golleri. Nasıl olsa bir tane daha atacaksınız öyle de böyle de. Ben biliyorum. Ne oldu lan? 5-2. Boy! Dayı çakıyor vallahi. Dayı hat-trick yaptı. Icardi kıyak geçti ona. Dedi ki alat dedi, hat-trick yap dedi. Abi adam cömert adam. Atsam da olur, atmasam da olur dedi. Abi atarsa atarız. Bu iş böyle. <laughs> Geliyor dedim ama. <laughs> O dedi ki geliyor. Tamam abi geliyor mu? Abi geliyor. <laughs>
Ha?
Baba.
Abi ama ben de gol dedim mi gol oluyor.
İşte böyle.
Ben de anlamadım.
Abi o atarsa biz de atarız.
Benim de garip ağzım var.
Biz Max'ı incilmesin dedik. Hani gururlar incilmesin dedik. Biz Ronaldo'da götürüyorduk işi. Baktık ha bunlar cozutuyor. Bir tane daha çakalım baba dedik. İşte onu tıraşlamış.
Abi Okan Buruk güzel konuşuyor. Bazen de bazen de çok saçma sapan konuşuyor. O geçenki mesela Türk hakem yorumuna hiç katmıyor.
Olabilir ya neyse ya.
Mesela şu an Okan Buruk'un maç sonu hakem maçı kötü yönetti deme hakkı yok o zaman.
O onun kendi fikri ya. Ya onun kendi fikri, ne yapacaksın? Yönetici ben beğenmiyorum der. Ondan sonra değiştirin der. Okan Buruk der ki kardeşim ben beğeniyorum. Ben yerli hakem istiyorum der. Aha çok güzel lan. Ah lan be. Tüh be geliyordu vallahi bir tane daha ya.
Ayakta yiyorlar. Berkan nereye gidiyor?
Berkan. Berkan kritik bir. Atla orta bomboşta. Atla gitsin adam golünü atsın artık. Ver adamlar.
Ziyech'in gidiyor.
Zaha baba o Ziyech ya.
Zaha mı Ziyech mi?
O nasıl Ziyech sandım? Adam simsiyah.
Abi yapar mı yapar? Abi bize hepsi böyle oynuyor anasını satayım.
Hayır Zaha'yı nasıl Ziyech sandım? Adam hiç alakası yok işte o. Oğlum Ziyech'miş lan.
Ziyech ya lan.
<laughs> Oha lan.
<laughs> Adam Ziyech. Adamın oynayışından biliyor.
Vallahi Ziyech'miş lan. Ulan baba ama. Aa gol.
Aha çak! Baba! Mauro Icardi!
Adamı Zaha sandım la ben de.
Ha! Bak bak bak! Mauro Icardi! Ha! Oğlum sen kaldıydın babam, çak işte.
Adamı Zaha sandım la baba. <laughs> Hayır.
6.
Adam kim olduğunu ben de anlamadım biliyor musun?
<laughs> Diyorum oğlum Ziyech diyor.
Sen öyle mi
Ya ben de şaşırdım. Ben de ikide. Oğlum baba diyor Zaha'yı diyor nasıl diyor benzettin diyor.
Ama uzaktan Zaha'ya benziyordu çok.
Adamım çaktı ya çok şükür ya.
Ankaragücü maçında penaltıdan gol sevinci yaşamıştı.
Icardi Van'dan Aray'la barışmış.
Vallahi barışmış belli oluyor zaten.
Dedim ya
Yengeyle barıştın mı tamam. Ya şunu da.
geçen sene de böyleydi hatırlıyor musun?
He lan geçen sene de böyleydi.
Van'dan Aray'la küsüp barışıyordu.
Aha gitti anasını satayım. Ana.
Offside verebilir.
Offside mı? Offside'miş lan.
İyi tıraş adam.
<laughs> Vallahi gitti daha.
Abi şu çok topu çok ileri gitmek işte bu açılardan kötü bir şey.
He. Bakayım ben nasıl offside'da? Adam offside'da değildi.
Offside baba boru gibi ya.
Offside'daymış la, boru gibi la.
Son oynatan böyle sarktı Zekiri en gollü maç aralarında.
He.
Peki.
Vallahi bir yalan yok var ya, yemin ediyorum şu Çaykur Rize maçından biraz tırsıyordum ha. Yemin ediyorum Allah Allah var. Çünkü adamlar da işte Avrupa Ligi'ne falan gidecek ya. Dedim herhalde bizim zor olur dedim.
Abi bunlar hiçbir yere gitmesin ya.
Ama Fener'in maçı da çok zor. Adam düşme hattında vallahi Pendik. Ya düşme hattı düşmüş zaten de. 3 puan muhakkak alması lazım. Onun maçı da çok zor. Bak bak topu saklıyor. Versene lan topu.
Köşe vuruşunu kullanma hazırlığında
Oley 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 oley. Şampiyon Cimbom.
Gelişine çak voley, çak voley, çak voley gelişine.
Oley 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 oley.
Çak voley gelişine.
Şampiyon Cimbom. Çakıyor, bir tane daha geliyor.
Atak sürüyor.
Tabii.
7 7 7.
Karşısında ceza alanı üzerine doğru Köln vurdu.
Ah, Köln iyi vuramadı lan. Köln iyi vuramadı.
Gol şansını değerlendiremiyor.
Yoruldu be adam. İyi efleks sarf etti. Lan ah lan şu Köln olsaydı. Öbür tarafta da Şaşa Boyu olsaydı düşünsenize. Lan ne iyi olurdu la.
Sacha Boey sakatlanmış herhalde.
Bu hafta oynuyor. Bu hafta değil ki bir dahaki hafta oynuyormuş.
Sakatlandı diyorlar. Ben basınlarda
Sakattı. Tam sakattı. İki adam sakatlanan tam 2-3 hafta oldu lan neredeyse. 2 haftadır oynamıyor adam.
bari şu Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde devam etse de.
Lan ne iyi olurdu ya. 6-2 bitti. Güzel bir maç seyrettik. Bol gollü. Jeneriklik golleri seyrettik. Dayı bu ara bugün dayı hat-trick yaptı. Icardi bir jest yaptı dayıya. Al penaltıyı sen kullan dedi. Gerçekten güzel bir maç seyrettik. Arkadaşlar tepkilerimizi ve videomuzu beğeniyorsanız lütfen beğeni ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada maç hakkında da sizin yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen.
Vallahi Fener'in Pendik maçına bakacağız şimdi. Ya bana kalırsa sanki Fener Galatasaray maçına kadar böyle 2 puan farkla gidecekmiş gibi geliyor da. İşte Fener'in 2-3 tane önemli bir virajı var. Trabzon, Beşiktaş gibi. Bakalım hani artık sene sonunda göreceğiz ya.
Arkadaşlar görüşmek üzere bir dahaki maçta. Fenerbahçe maçını dört gözle bekliyorum. Puan kaybettiği anda baba dükkanı kapat. Kapat.